Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin heyecanla beklediği 50. bölümden yepyeni kareler de gelmekte devam ediyor. Ve tabii herkes Eda'nın bebeğini de merak ediyor. Acaba kız mı olacak yoksa erkek mi? Herkes bu soruların cevabını kendinde ararken ben de kanalımda sık sık videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.